Hemen açma ama. Tamam mı? Bak hemen aç. Ya hemen açma dedim ama ya. Ada, Ada mutfağımı devireceksin. Sakın çarpma Ada. Sakın çarpma. Üzülürüm. Üzülürüm. Ada küserim. Ada küserim giderim. Sakın devirme benim mutfağımı.
Neden?
Anne, anne uyusun dinlensin. Anne niye yataktan düşüyor ya? Ya anne. Anne yataktan neden düşüyorsun? Bak baba da diyor ki kalk artık hanım çok uyudun diyor. Çizgi film izliyor o da. Babası bak kızına bakıyor, anneye bakıyor. Arada kararsız kalmış. Kızım o televizyonda kapat artık. Kapatsana. Çok çizgi film baktım. Bak gözlerim bozulacak ha.
Hayır baba, hayır. Kapatmayacağım.
Bakalım Ada ne yapıyormuş? Oturmuş kendi kendine de oynuyormuş. Tableti bırakmışsın. Bak tableti niye öyle koymuşsun Ada? Böyle koyma diyorum kızım, kırılır bu tabletin. İşi bitince şöyle kaldır, sehpaya koy. Heh, burada kalsın. Birisi basar üstüne oturur, karışmam. Aa, ciddi ciddi de oyuna dalmış ya. Beni duymuyor gibi. Allah Allah, bir oturayım bakalım karşısına. Ya beni de görmüyor gibi. Şş, şş. Alo, alo Ada.
Ne oldu anne?
<laughs> Ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum.
Oyun oynadığını görüyorum da oyuncak evin eşyaları değil mi bu? Bunlar oyuncak evin eşyaları. Evi nerede?
Bir anime kızı.
Televizyon, anime kızı. Evet, o televizyonu değil mi? Bak burada küçük küçük eşyaları da var. Burada televizyon ünitesi var. Bu anne ile babanın yatağıydı sanırım.
Evet.
Anne baba burada. Evet, bu annesi, bu babası. Evin kızı nerede? Evin kızı yok gibi. İşte evin kızı. Evet, aynen evin kızı bu. Evin köpeği de vardı. Bak şurada ben görüyorum. Burada farklı eşyalar da var ama kullanabilirsin.
Ben de görüyorum.
Bu elektrikli süpürge bu oyuncağa ait değil aslında. Lola'nın tatil evinin ama süpürmek için iyi bir fikir, kullanabilirsin. Ada, evin eşyaları burada da ev yok. Niye çıkarmadın evini?
Çıkartmadım işte.
Çıkartmadın, bulamadın.
Çünkü nerede olduğunu bilmiyorum.
Bulamadın, gel sana göstereyim nerede? Nerede? Bak göstereyim arkadaşlar, bakın şimdi. Bu oyuncak eşyaların evi nerede? Bak gösteriyorum Ada. İşte bu sepette. Burada pembe bir sepet var Ada. İçi sürprizlerle dolu.
Sarılacak ama ben bunu sana yaptım.
Tamam, içi sürprizlerle dolu pembe sepet var.
Yaşasın!
Evet, içi sürprizlerle dolu pembe sepet. Bak orada da yedek oyuncaklar var kutularda ama onlar şey mutfak eşyaları, mini mutfak eşyaları.
Anne, bak.
Efendim. Bak sepetleri aldı şimdi.
Coca-Cola.
Tamam bak gel gel bak bu sepetlerde ne var?
Heh, sonunda sepeti.
Sepetlerde ne var? Bunların içinde çamaşır var biliyorum.
Kızım çamaşır değil, o eskidendi. Ben sana verdim bunları, oyuncaklarını, fazla oyuncaklarını koy diye sepetin içine. Aç bakalım, çıkar bakalım tek tek.
Aa!
İşte oyuncak eşyaların evi. Evet, acaba zili hala çalışıyor mu Ada? Neredeydi zili?
Belki bir basılır.
Bak bakalım hala çalışıyor mu? Bayağı eskidi. Ay, ay çalıyor gibi. Biraz çalıyor, biraz çalmıyor arkadaşlar ama yeni pil takabiliriz.
Ding dong, ding dong.
Evet, yeni pil takabiliriz.
<laughs>
Işıkları da çıkıyordu Ada çünkü evin. <laughs> Ada duymaya çalışıyor. Hadi tamam, getir koyalım.
Böyle başka oyuncaklar da var.
Tamam ama onlar şey ya, Chelsea'nin arabası var. Burada Barbie'nin kutusu var. Bak şurada da ne var? Ay dur, şu Chelsea'nin arabasını çıkartalım. Bak burada Barbie'nin kutusu var.
Oo.
Orada şey var, hamur makinesi var ya, oyun hamurunun makinesi. Bir arada oyun hamuru alacağım, yenilerini alacağım sana. Harika kahvaltılar yapalım, tamam mı?
Şey.
Oyun hamurundan şekiller yaparız. Bak burada da ne var? Mini mutfağın var. İşte mini mutfaklar arkadaşlar. Madem mini oyuncaklarla oynuyorsun. Ne oldu?
Tırnağım acıdı.
Ay dikkat et Ada.
Neyse.
Madem oyuncaklarla oynuyorsun.
Bunun ismi.
Ay onlar havuz bezleri. <laughs> Evet, yazın şeyi oyuncaklarına giydiririz, havuza koyarız Ada bebeklerini.
<laughs> Tamam.
Ya da gelen misafir çocuğuna veririz.
Benim altıma da takarız.
Ya hayır ya, sana takılır mı o? Sen kocamansın. Tamam dur bak. Şurada mini mutfaklar da var. Hazır Ada sen evciliğe başlamışken mini mutfakları da ben yerleştireyim. Eşyaları da var çünkü harika bir evcilik oynarız. Ne dersin?
<laughs> Olur.
Evet, şu Barbie kutusunu atalım. Tamam. Tamamdır. Sepet orada kalsın. Mutfak eşyaları vardı. Ada sen evin eşyalarını yerleştir.
Evin kızının.
Öyle mi kurdun? Ya öyle kurmasaydın Ada, evin içi var. Evi de açsaydın. Bak burada eşyalar var. Ben de mutfağı böyle kuracağım.
Ben böyle koyacağım. Böyle.
Tamam, ben de böyle bir mutfak kuracağım. Gel bakalım. Evet, şu mutfak tezgahı. Ben bu oyuncakları çok seviyorum. Ada dur, şunu ters koymuşum.
Anne, iki tane bir süt buldum.
Süt şişesi. Ay fırladı gitti süt şişeleri arkadaşlar. <laughs> Tamam, bu süt şişeleri bana lazım. Fırladı.
Bana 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 bana.
Nasıl oldu? Sıkıştırdın, fırladı gitti. Tamam, sen mi kullanacaksın? Ben mutfağa ne koyacağım? Bakalım kutulardan, sepetlerden ne çıkacak arkadaşlar.
Bak burada bir sürü eşyalar var ama bunlar bana lazım.
Tamam, ben bakıyorum sepetlerden ne çıkacak. Payıma ne düşecek? Ay açamadım. Evet, bir Chelsea halısı.
Bir Chelsea halısı mı?
Burada oyuncak hayvanlar var. Bak şurada mutfak eşyaları.
Bu jimnastikçi bar.
İşte buldum.
Anne, bu jimnastikçi Barbie'nin örtüsü.
Tencereler var. Ev jimnastikçi Barbie'ni mi? Ben Chelsea'ni zannediyordum. Ada burada bir sürü mini tencereler var. Ada dur. Dur dur dur, buldum ben arkadaşlar, buldum. Kendi oyuncaklarımı buldum işte. Pipetli bir bardak.
Bunu ben bulmuştum. Oo, bulmamıştım.
Var, iki tane var.
İki tane.
Evet, iki tane takım o Barbie'nin zaten. Ay şöyle bir dökeyim dur.
Ucu bozukmuş.
Ay eyvah eyvah.
Anne bunun ucu bozukmuş, o yüzden sana veriyorum. Ucu temiz olan.
Ucu mu bozukmuş? Tamam. Eyvah eyvah arkadaşlar, sepette az görünüyordu ama bir sürü çıktı. Ruj. Ruj çıktı Ada. Oyuncak rujun çıktı. Aa, <laughs> kapağını aldık, kendisi elinde kaldı. Sür bakalım rujunu. Bakalım kıyafetlerini de pembe ya Ada, pembe pembe arkadaşlar, bakar mısınız?
Anne.
Burada köpek taşıma çantası Barbie'nin.
Anne. Burada köpecikler var.
Ada masada şey de var, Barbie de var sehpada. Tabletini koyarken görmüşüm. Barbie'ni de getir istersen. Barbie'nin köpekleri olsun bunlar. Dur yavru köpekleri kaybetmeyelim Ada. Heh. Şöyle yavru köpekleri koyalım şöyle. Tamam. Barbie'nin yavru köpekleri. Tamam, sığdılar. Ben mutfak eşyası yerleştireceğim tezgaha falan. Dur bak şuraya yerleştireceğim.
Anne.
Efendim. Deniz atı. O da Barbie'nin. Her şey buradaki bütün oyuncaklar hemen hemen Barbie'ye ait.
Bu deniz atı mı?
Tencereleri yerleştirin. Bak buraya tencere setini koyuyorum Ada ben.
Anne.
Sonra şurada aşağıya tava seti koyuyorum.
Yamyamlar buldum. Yamyamlar buldum.
Şuraya da tabak, şuraya da tabakları koyayım. Evet.
Anne!
Ada inanamayacaksın ama çok güzel bir mutfak yapıyorum. Ne oldu?
İçinde kaldı.
Tamam çıkartırız da dur bir saniye. Senin evciliğine karışmasın bu taraf.
Anne, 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 anne.
Bu taraf senin evciliğine karışmasın. Minicik minicik oyuncaklar var. Sonra sıkılırsın. Tamam, çatal kaşık buldu arkadaşlar. Aa, tepsi var. Ada bu tepsi sana lazım olur mu? Ada evini yıkıyorsun. Eşyalarını yıkıyorsun. Yıktın eşyalarını bak. Masanı da yıktın. Öyle ağlarsın işte. <laughs> Masanı da yıktım. Dur. Heh. Şöyle evini de kuralım.
Ya çok güzel yapmıştım.
Ya bak evin önüne kur. Evin önüne kur bunları. Evin içine kur. İstersen evi getir böyle koy. Heh, öyle de olur. Tamam sen bilirsin.
Evet, yapayım.
Ev olmadan oynamak istiyor arkadaşlar. Da bak şurada tabak falan var. Kase var. Şurada tava var. Ada sen hazırla, ben sana yemeğe geleyim. Evet şurada da tabaklar var arkadaşlar.
Tamam. Ben hazırlamaya başladım.
Şöyle de miniş miniş fincanlar var. Ay bir dakika. Ay ben ters çevirmişim. Burada lavabo falan var. Aa, lavabo altta kalmış arkadaşlar. Bakar mısınız?
Lavabo üstü üstü.
Üstte kalmış. Altta olması lazım. Dur kafam karıştı. Ay dur ya, yeniden yerleştireceğim. Ay ya da ya bir şey de yapamadım. Bir şey de yapamadım arkadaşlar. Dur. Ben niye böyle ters koydum ki bunu? Heh. Tamam.
Altın sandalye, altın sandalye, altın sandalye, altın sandalye.
Bak içinde de resimleri var. Altın sandalye. Ada altın sandalye buldu arkadaşlar.
<laughs> Altın.
Ondan bir tane daha var. Bak burada işte eşi. Hadi sen evin içine kur. Neyse şuraya tabakları yerleştirin. Bak bu diyor ki burada diyor tabakları diyor koy diyor. Şuraya tabak koyacağım. Şimdi birazdan bir sürü tabak çıkacak zaten. Evet şu tavayı tencereyi de yukarıya yerleştireyim de. Ay bunu nasıl açayım ki ben? Nasıl açayım ki minicik arkadaşlar. Mini mutfak ya.
Mini mutfağı da çok seviyorum ama.
Bu mini mutfak değil, bu mini mutfak.
Evet, şöyle yerleştirebildim galiba. Şu yan yana yerleşir mi? Yerleşir. Ada da ne yapıyor merak ettim bak şimdi. Şunu da şöyle tezgaha yerleştireyim. Mini fincan. Ya da dur ya, birazdan Barbie'ye ikram ederim. Şurada kalsın. Adayı da merak ettim. Sen neler yaptın? Daha kurmamışsın ki evi. Evet, şuraya da küçük tencere.
Kurdum.
Kurdun mu?
Yerleştirmem bitmek üzere.
Tamam. Burada tencerenin kapağı falan var. Burada pembe bardak var. Sanırım bu tencerenin seti ya Ada. Evet arkadaşlar, bunlar pembe pembe. Bunlar bence set halinde. Ne dersin Ada?
Olur.
Evet, bunlar set halinde.
Anne bakın bir set.
Kesinlikle. Evet bak, bunlar böyle bir set işte. Heh, tabakları da koyalım şöyle.
Bir set daha.
Evet, tabaklar burada. Tamam, bardaklar. Evet, bunları da şöyle yerleştirelim.
Ne, nane, çilek, limon, çilek, limon, çilek, lim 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 nem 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 nem.
Çilek limon, limonlu çilek. <laughs> Evet, bunlar da tencere kapakları. Ada, dur şu tencere kapaklarını da çekmeceye falan mı koysam? Şöyle koyalım dur. Tencerenin kapaklarını da arkadaşlar böyle yerleştirdim. Lazım olursa Ada buradan kullanırsın, tamam mı? Lazım olursa oradan kullan.
Tamam.
Bunlar zaten Barbie'nin eşyaları Ada. Şuraya da Barbie için harika bir meyve suyu bırakıyorum.
Evet, ben biraz.
Yatarak mı yerleştireceksin? Arkadaşlar Ada yattı, yatarak <laughs> yerleştiriyor evine. Ay tamam. Aa, şurada da mini mutfak var. Bak mini tencere.
Ya dolabı katmayı unutmuşum.
Ay çok güzel oldu ama Ada, baksana. Şuraya da ne yapalım? Tepsi koyalım. Evet, buraya da tepsi koyalım. Sen neler yapıyorsun? Kaşıklar falan var.
Ben yerleştiriyorum.
Bunları nasıl dizsem ki?
Ben hazırlıyorum.
Miniş miniş. Pembe çanta da var. Ada al bak, pembe bir çanta buldum. Evet, bugün minik oyuncaklar günü arkadaşlar. Bugün Ada'yla minik oyuncaklar oynuyoruz.
Gerçekten. Minicik oyuncaklar.
Aa, buradan şey çıktı. Mini bir pembe tepsi. Ada, bu senin oyuncaklarına mı ait, senin evine? Bak bence bu tepsi oraya olur. Bak şimdi şu kaşıkları şöyle çekmeceye koydum, yerleştirdim.
Ama burada zaten meyveli bir tepsi var.
Meyveli tepsi var ama sen de kullanabilirsin. Ver o zaman o tepsiyi.
Ama kullanmıyorum.
Heh. İki tepsiyi de ben iç içe koydum. Şurada su şişeleri var. Başka su şişesi var mı? Bak burada da çatal kaşık falan var.
Ay!
Ne oldu? Düştü mü? Beni korkuttun kızım. Evet, su şişesi var. Burada çatal kaşık var. Çatal kaşık. Aa, baharat.
Çatmış kaşık.
Bak baharatlık minik minik kaşıklar var.
Çatuz kaşık.
Ay ya da bu oyuncaklar çok küçük ya.
Çatuz. <laughs>
Baksana çok küçükler. Arkadaşlar bakar mısınız minicikler?
Çok küçük eşyaları yerleştirmiyor musun?
Ay bunlarla oynaması zor oluyor. Çok güzel görünüyorlar ama oynaması zor. Bana sabunluk lazım. Ah, mavi bak bak mavi çanta, mavi çanta al. Bak bu senin, şu pembe annenin çantası, o mavi çanta da kızının çantası olabilir Ada bence. Evet, şuraya da pembe bir kase yerleştiriyorum.
Olur.
Şuraya da mavi tabak. Evet, pembe mavi tabakları yerleştiriyorum arkadaşlar. Çünkü pembe mavi takım oldu. Ay çok güzel oldu Ada benim mini mutfağım. Fazla eşyaları da toplayalım ama. Aa, sabunluğa ihtiyacım var. Bunlar büyük gelir mi ki ya buraya? Şöyle koysam. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bir tane büyük sabunluk koyuyorum buraya. Ada kullanmak istersen sana da bir tane verdim. Ana evine bak, yatak odasına böyle bir şey yerleştirebilirsin, taraklar <clears throat> falan. Ay Ada, kesinlikle sen bana misafirliğe gelmelisin. Çok güzel bir mutfak hazırladım. Bak şuraya da Ada gelsin arkadaşlar. Pembe böyle.
Sen bence bana misafirliğe gel.
Ay kahve fincanları.
Anne, anne sen bana misafirliğe.
Barbie'yi al da gel Ada. Sen ne yaptın? O şiş, o biberon ki. Ada o biberon ama şeyin değil mi bu biberon arkadaşlar? Neydi minicik? Lol bebeklerin.
Hı?
Lol bebeklerin biberonu.
Ama ben kullanırım.
<laughs> Tamam tamam. Evi devirmişsin bak, devirme evini de.
Ya elim çok titriyor benim.
Burada bir tuvalet aynası var. Çünkü küçücük küçücük oyuncaklarla oynuyoruz ya işte, o yüzden elimiz titriyor, deviriyoruz arkadaşlar. Ada güzel olmuş. Bak bu da pembe ekmek sepeti. Buradan artık.
Ya devrildi, devrildi, devrildi.
Ada sen şimdi benim evimi görmedin ya, görünce çok beğeneceksin. Bu da benim kedimin köpeğimin mama kabı olsun. Şuraya örtüsünü serdim. Bu köpeğimin. Ada bakıyor arkadaşlar, benim evimi inceliyor. <laughs> Nasıl, güzel olmuş mu? Bence çok güzel olmuş ama senin evin arkada devrilmiş. Onu hemen toparlasan iyi olacak. İşte bu da köpüşümün. Bak bu da köpeğin şeyi, vitamini. Al bakalım.
Peşin bir zamanla kapışın.
Köpeğimin vitaminini de verdim. Evet.
Kuş.
Başka bir şey lazım mı diye bakıyorum. Aa, köpeklerin şeyi küveti de olabilir. Ayak yıkama küveti Barbie'nin. İşte köpeklerin banyosu, köpek ve kedinin. Ay ne oldu, neye gülüyorsun? Aa devril, kızım kalksana. Arkadaşlar güleceğim diye yerlerde yatıyor, yuvarlandı. <laughs> Gel hadi gel, bak benim evim çok güzel oldu. Sen bana misafirliğe gel.
Oyuncak eviniz.
Ada, Ada mutfağımı devireceksin. Sakın çarpma Ada. Sakın çarpma, üzülürüm. Üzülürüm. Ada küserim. Ada küserim, giderim. Sakın devirme benim mutfağımı.
Neden?
Ay heyecanlandım. Al. Al bak bu da senin evinin köpeği olsun mu? Yoksa benim mi olsun?
Benim evimin köpeği var.
Var mı? Ya evin daha annesi var, babası var, köpeği var, kızı var.
Ya ben bunları daha yerleştiremedim ya.
Hiç yerleştirememişsin gerçekten de. Sinirlenme, bağırma, kendin yerleştirememişsin.
Çok sinirliyim, çok.
Bak anne, anne uyusun dinlensin. Anne niye yataktan düşüyor ya? Ya anne.
Anne yataktan neden düşüyorsun? Bak baba da diyor ki kalk artık hanım, çok uyudun diyor. Ay hasta mı nedir? Kız da şurada, evin çocuğu da televizyon izlesin. Bak çizgi film izliyor o da. Babası bak kızına bakıyor, anneye bakıyor. Arada kararsız kalmış. Yahu hanım kalksana. Hanım hanım hasta mısın, neyin var? Kızım o televizyonda kapat artık. Kapatsana. Çok çizgi film baktım. Bak gözlerim bozulacak ha.
Hayır baba, hayır. Kapatmayacağım.
Aa, hayır baba hayır diyor. Ay Adanın evciliği daha güzel. Oraya mı gidip evcilik oynasam acaba ben? Gelin mi Ada kız yanına evciliğe? <laughs> Tamam. O zaman fazla olanları yerleştirelim. Kızım niye bağırıyorsun? Ada çok bağırdı. Kulağım ağrıdı. Kulağım ağrıdı arkadaşlar. Ben bir tane hazine sandığı yapıyorum.
Çok kızgınım.
Ben bir tane hazine sandığı yapacağım, tamam mı? Sana evine gelirken misafirliğe hediye getiriyorum.
Tamam.
Ne koyduğumu gördün mü? Sandığın içine.
Gördüm.
Ya gördüysen başka bir şey koyacağım. Ne koydum?
Biberon koydum.
Ya of ya arkadaşlar görmüş ya, biberon koymuştum ya.
Senin hayvanların için sana
Aa benim hayvanlarım için kedi köpek şey kemikleri.
Bu da benim için.
Al bakalım köpüş, hadi kemirim. Dur bakma, ben sana şimdi evine hediye getireceğim. Hadi arkana dön, bakma, bakıyorsun. Bakıyor arkadaşlar. Bir hediye bulmam lazım. Adanın çok seveceği bir şey olsun. Çok işine yarasın. Bak şunu koysam, bir de şunu koysam böyle takım yapar Ada bunları. Evet, güzel oldu.
Ne kattı gördüm.
<laughs> Görmedin bu sefer, göremedin. Hadi ben şeye geliyorum, misafirliğe geliyorum sana.
Gördüm.
Ne kattım?
Hayır, ben daha yerleştirmedim. Ben daha
Yerleştirmedin mi? Tamam, o zaman Ada, ben hediyemi şimdiden sana sehpanın üstüne teslim ediyorum. Tamam mı? Misafirliğe gelince de sen hediyeni açıyorsun. Hemen açma ama. Tamam mı? Bak hemen açma. Ya hemen açma dedim ama ya. Küserim, oynamayacağım he. Gidiyorum bak. <laughs> Tamam. Arkadaşlar Adanın evine misafirliğe geldim. Misafir oldum. Sizler de bizim evimize misafirliğe geldiniz, misafir oldunuz. Misafircilik, evcilik oyunlarımızı, Barbie videolarımızı çok beğeniyorsanız ne yapıyorsunuz?
Kanalımıza abone olmayı
Videoyu beğenmeyi unutmayın.
unutmayın.
Hoşça kalın.
Bye bye.
Sakın sandığı açma bak. Açma sakın. Aç. <laughs> Ne almışım? Ne getirmişim sana?
Bardak.
Evet, çok seveceğim bir bardakla.
İçinde başka bir şey yok.
Şu çıktı ya, mavi baharatlık koydum arkadaşlar. Bak masana.
Benim zaten baharatım var.
Var mı baharatın? Olsun, ben bir tane daha mavi baharatlık getirdim sana. Baharat diyor. Hadi bakalım. Hoşça kalın.
Bye bye.